Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada pizza tarifimiz var. Fırın kullanılmadan sadece yirmi dakikada hazırlayabileceğiniz pizza tarifimizi denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle pizzamızın hamurunu hazırlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine bir adet yumurta, bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı yoğurt ve yarım paket kuru mayamızı içerisine ilave ederek elimizle bir miktar karıştıralım. Yaklaşık iki su bardağına yakın un kullandım. Unun kalitesine göre bu ölçüler değişebilir. Ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız daha iyi olur. Hamurumuzun toparlanması için bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Hamurumuz toparlanıncaya kadar un eklemeye devam edelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun üzerini kapatarak on on beş dakika kadar dinlendirelim. Büyüklüğü otuz santim olan tavamın içerisine bir miktar sıvı yağ koyarak alt tabanını sıvı yağ ile yağlıyorum. Dinlenmiş olan hamurumuzu tavamızın içerisine güzelce yayalım. Pizzamızın sosu için bir tatlı kaşığı kadar salça, bir çay kaşığı kekik, bir miktar su ve bir yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu hamurumuzun üzerine sürelim. Üzerine öncelikle rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerinden serpelim.
Evinizde bulunan malzemelerden bu pizzayı hazırlayabilirsiniz. Ben yapmış olduğum pizza için öncelikle kaşar peyniri, sucuk, yeşil zeytin, mantar, domates ve kırmızı biber kullandım. Sizler de istediğiniz şekilde evinizdeki malzemelerle bu pizzayı hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tavada pizzamız pişmek için hazır. Tavamızın kapağını kapatarak ocağımızın en küçük kısmında en kısık ayarda pişirmeye bırakalım. Tavada pizzamız yaklaşık yirmi dakikada pişti. Alt kısmı kızardıktan sonra ve üzerindeki malzemeler piştikten sonra ocağınızdan alabilirsiniz. Pizzamızı dilimleyerek servis ediyoruz. Gördüğünüz gibi tavada hazırlamış olduğumuz yaklaşık yirmi dakika süren pizzamız servise hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Oldukça kolay bir tarif. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın.